Yaz tatilini ve yıllık izinlerini Türkiye'de geçirmeyi tercih eden gurbetçilerin anavatana gelişleri sürerken, yıllık izinlerini tamamlayan gurbetçilerin ise yaşadıkları Avrupa ülkelerine geri dönüşleri başladı. Gurbetçiler Kapıkule sınır kapısında ve Bulgaristan'ın Kapitan Andreevo gümrük kapısında kilometrelerce araç kuyruğu oluşturdu. Yaşanan yoğunluk havadan da görüntülendi. Sıcak havaya rağmen sınır kapılarında araçların içerisinde bekleyen gurbetçiler Türkiye'ye gelmek her şeye değer ifadelerini kullandılar.
Ülkemize geldik, çok sevindik. Çok mutlu oluyoruz. Her sene gelmeye çalışıyoruz. Çocuklarım Türkçe öğrensin, ülkelerini unutmasınlar diye. Ailem, annem, babam hala sağ. Ben onların yanına geliyorum. Bir şekilde kültürümüzü yaşamaya çalışıyoruz ama iyi karşılanmıyoruz. Neden? Neden? Çünkü gurbetçi diyorlar, Almancı diyorlar. Yani şey görüyorlar, yani yolunacak bir kaz, tavuk gibi görüyorlar. Kendi vatanında yabancı olmak zor oluyor. Bir şey demek istemiyorum yani. Gelsinler Avrupa'ya görsünler. İnşallah onların da yolu düşer. Aynı şeyi onlar da yaşar. Buraya gelirken burası ana vatan oluyor. Ama dönüşte diyorlar ki acı vatana gidiyoruz. Yani özeti bu oluyor. Acı vatan. Hani belki ekonomik şartları iyi olabilir ama sonuçta gurbettesin diyebilirler yani kendi seçiminiz. Ama bir şeye artık mecbur kalıyorsun bazı şeylerden sonra. Çoluğun çocuğun oluyor, dönemiyorsun. Yollarda sıkıntı yaşıyoruz özellikle Bulgaristan, Sırbistan. Yani genellikle oralarda sorunlar oluyor. Fransa'dan buraya gelmek yaklaşık bir iki bin sekiz yüz üç bin kilometreyi buluyor. Ha, bu yorgunun üstünde bir de beklemek yani mahvediyor insanı ama değiyor sonuçta.
İzin çok iyi geçti. Yani izinle iyi geçmesine memnun kaldık. İyi de geçtik de ama bu beklemesi bizi bayağı sıkıntıya koyuyor. Yani evet. Kaç saattir böyle bekliyoruz. Bingöl'e gittik, Mardin'e gittik, gezdik, biraz gezdik, dolaştık. Bitti. Yine Almanya'ya geri dönüyoruz.
Türkiye'ye gelmek çok güzel bir duygu. Çünkü ana vatanımız, ailemiz var, dostlarımız var, yerimiz yurdumuz burada, mezarlıklarımız burada, atalarımız burada. Dolayısıyla e, tabii ki bir özlemle geliyoruz. on iki ay bekliyoruz ki bu günleri görelim diye. İşte bu çileyi de çekiyoruz yani. Ne mutlu ki yine de Türkiye'ye geliyoruz. Ailemizi görüyoruz, akrabalarımızı görüyoruz. Özel işlerimizi halletmiş oluyoruz. Yine bir özlem yani. Ama her şeye değer.